Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda kardeş. Evet, gördüğünüz gibi Roblox'ta kas yapma oyun videosu çekeceğiz. Hemen başlasın. Bakalım. Çabuk.
Abi bu ne lan?
Neyim lan ben?
Simske.
Doğru değil mi? Birazcık kas çalışalım bakalım, kaslarım çok kötü görünüyor bu arada.
O insan. Adamın kaslarına baksana. Oha, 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 ne, beş, beş. Oha, artık bir taşı bilmiyorum ya.
Bir tanesini taşıyamıyorum ki dur. Hemen gidip kaslanalım. Dın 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 dın. beş, on, sol. on beşe kadar geldik. Topla. Birazcık daha.
Bitti, bitti.
Wow, aynen tipize benziyor.
Ne yapıyorsun kazandık?
Bir.
Oo,
Çok kolay çekiyorum lan. altı tane ver.
Ben hiçbir
Oh my god.
bitti.
Tuvalet de alalım altı tane. altı tane mi? Bak bir tane var. Bir tane var.
Onu beş tane taşıdım. Şunu taşıyordun abi.
Oha dur. Dur. Dört tane yok.
İki.
İki tane taşıyor.
İki tane zor taşıyorsun. Heh.
Bir tane taşıyabiliyorum.
Bir.
Bayağı para veriyor bu arada.
Para değil, enerji.
Ne diyorsun artık, ne bileyim ben.
Yok, enerji demiyor. Abi işte kaslandım.
Bas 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 bas. elli gücümle acaba yeni bölgeye geçebilir miyim arkadaşlar?
Bence çekersin.
Bence geçerim. Galiba kardeşim. Bu ne lan? Bu ne yapıyor lan?
Bu ne lan? Ne yapıyor?
Yürü.
Gerizekalı mı oynuyor?
Hemen basalım kas. Oha lan.
Arkadaşlar videoya like atın.
Videoya like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Kardeşim doğru söylüyor. Bu arada yorum yaparsanız da sevinirim. Yorumlarınıza kalp bırakacağım.
Oha. Nasıl taşıyorsun ya?
Allah. Çekiyorum işte. Oo, bir K güç, bir K güç. yüz otuz beş midir?
İki koltuk.
Kaçtıysa ben oraya taşımam lazım sanırım. Bakalım.
Abi birden birden oyun.
Oyun kasıyor birden kasıyor.
Zayıf noob'um ya. Bebek, bebek zayıftı. Şimdi zayıf noob'um.
Abi hindi bitki güçlendi ya.
Şu an bu arada kardeşim Azerbaycan'da yaşadığı için Türkçe kelimeni bazen karıştırıyor Azerbaycanca kelimelerde.
Bak. Evet.
Hemen gidip kas yapmaya başlıyor. Bu arada kasta birinci olmuş adamları göster hemen orada. Oo, çaylak olduk.
Baba bak biz kazandık. Kas değil kas.
Bakın şurada ne yazıyor? En iyi kas yapan şöyle birisiymiş.
Ben de.
Şimdi oha lan bu ne?
Oha lan.
Dur bakayım.
Adamın eli, eli küçük bir çoban bakın.
Domator.
Tırnak boyda yakın.
Dimator. Zıplayıp geçer lan bu bunun. Oha.
Aa, dağıtabilirsen sen bunu. Bakın.
Evet gördüğünüz gibi karıştırıyor kelimeler. Şunu çektim. Diğer bölgeye geçelim.
Peki.
Burada arkadaşlar ben korkmuyorum hiçbir şeyden. Alacağım beş tane.
On beş tane.
Oğlum bundan mı aldım ben beş tane? Bunu aldım.
Lan petlere bak sen.
Hepsini çekince bayağı bir enerji gelecek.
Aa, sonlanıyor.
Geliyor.
Aa.
Dur şunları çekelim. Evet gördüğünüz gibi şimdi kas yapalım.
On iki mi?
Üç seviyesini kaldıramıyor su kas yapan.
Kaç?
Bayağı istiyor. Yani bu, bu, bu dolandırıcılıktır.
Ne olmuş lan?
Bayağı istiyor ya. Köpek sesi ne alaka abi ya? Dur senden de altı tane var, senden de alacağım. Bir tane de büyük alacağım.
Lambur. Bir tane.
Oha lan. Dur birazcık da alalım. Dur al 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 al.
Lan ne yaptı? Oha. Bu nasıl lan?
Oo, güce bak.
Sen
Hepsini taşıyorum.
beş kişiyi arkadaşlar bakın.
Çok güçlüyüm. Güçlü müsün artık?
Oo.
Oo. Şimdi bayağı bir kas yapacağız.
Tekerle kardeşim bu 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 bu.
Bir pet açalım arkadaşlar.
Ne kadar piti var ki ya.
Şöyle, hayır dur buradan değil.
Enerji.
İnşallah Sıradan. Ama hayır lan.
Sıradan.
Dur bir dakika takalım.
Çaydan, çay içi. Çaydan, sıradan, sıradan çay.
Şunlar benim petlerim. Hemen kas basalım.
Alsana. Alsana.
Onun iki yüz güç çok iyi. Artık dev bu.
Lan bir tek ücüne.
Her şeyden arkadaşlar, her şeyden ne kadar alabiliyorsak o kadar ağır taşıyacağım.
Ne kadar dediyse.
Oğlum bu Türkçe unutuyor mu lan kelimelerini?
Ben nereden bileyim ben? Türkçeyi.
Dur.
Lan ne oldu?
İki tane attık. Bir tane daha. Oha lan. Dev Noob'un gücü budur.
Şimdi sonucu vurdu.
Oy.
Gogoş Pro diye.
Ne diyorsun oğlum sen?
Gogoş Pro'du.
Ha, şimdi ben bunu söyleyeceğim. O tıklama yok mu? Bakayım. Yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birazcık da kas yapalım. Mega çaylak kız.
Arkadaşlar, arkadaşlar onu da devirdi, devirdi.
O nasıl ulaşamıyor?
Abi devirende taşıyabilirsin.
Oğlum ne diyorsun lan sen? Taşıyoruz işte. Çok basit bunlar.
Ama evvelden bir yok.
Sırtıma bunu nasıl taşıdığımı hiç kendimle inanmıyorum ama Mega bayağı bir güçlü.
Abi, ay abi. Abi.
Ne? Ne oğlum ne var?
Biraz evvelden var ya, bunlar çok kıymetliydi.
Oğlum ne diyorsun oğlum? Türkçe kelimeleri karıştırma artık. Yeter.
Ben nereden bileyim ben?
Çocuk Türk kelimelerini
Anladın mı?
Bebek eriştirme, bebeke eriştirme.
Bebekim ben. <laughs>
<laughs> Çok komik şaka.
Kaslandık. Kaslandık, büyüdük. Büyüdük.
Artık artık şunu bırakayım. Yeni bölgeye geçme zamanı.
Yeni bölgeden tutuyoruz.
Bu yapıp Oy!
Uuu, bu yaptı.
Bu yaptım ve geçti.
Gerçekten. Arkadaşlar Davut bu yaptı.
Davut king. Oha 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 oha.
Ağzım kavuştu ya.
Bunu şöyle alalım.
Ve konağı, konak demişti.
Arkadaşlar çok hepinizi saymıyorum şimdi.
İkinci seviye.
Şunu çeker miyim bu arada? Bir deneriz.
Hmm.
Ya ne yapayım ya?
Ya paramız bitti. Oha, zayıf. Her şeyden arkadaşlar taşımaya çalışacağım. beş yaşı yok.
Uçuyor.
üç yaşı.
Üç yaşı var. Adam olarak kaldırabiliyor.
Oha lan.
Adam bir dakika ejder çekir.
Zayıf.
Tavuk taşıyor orada.
Adam çok taşıyor lan.
Çok kadar tavuk. Ne diyoruz? Lan adama bak.
Evet arkadaşlar beş yüz güce ulaşalım hemen. Bayağı kazandık.
Dokuz.
Her şeyden taşımayı deneyeceğim bu arada. Bu bitsin. Evet arkadaşlar taşımaya başlayalım. Her şeyden taşımayı deneyeceğim.
Ama bu nasıl yemek?
Durun bir dakika. Dört tane alalım. Her şeyden.
Yok da.
Bunlardan bir tane alacağım.
Onlardan tabii ki bir tane. Ondan da bir tane.
Bundan şundan da bir tane alalım.
Yetti.
Oho lan.
Adama ejder çekirken. Tek.
Tavuk da taşıyorum daha.
İki tane tavuk tutturun. İki tane.
İki tane tavuk mu?
Hiç kimi hiç her şeyi ama bir de iki tane tavuk var.
İki, üçün, üç tane alalım, tamam mı? Şu kası basalım hemen, kaç kas yapıyorsa.
Kaç kaç yapıyorsa yapıyor.
Hı hı. Basalım artık. Bas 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 bas.
Basalım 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 basalım. Of of of.
Bir dakika. Şuradan bir göstereyim size. Güçlüğe, güçlülüğe eriştim.
İçtim.
Sonunda büyüdük.
Sonra bildik ya.
Sonunda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Evet arkadaşlar, sağlık içinde kalın ve bay bay.